Evet millet, bu pandemi döneminde yani vaktimizi nasıl güzel geçiririz diye düşünüyorsanız, yani hem spor yapalım hem eğlenelim hem de bir amacımız olsun diyorsanız geleceğiniz nokta işte burası. Yüzme havuzu. Buraya geleceksiniz. Zaten açık su yarışları çok düzenleniyor. Önümüzdeki hafta Marmaris'te var AQUAMASTERS yüzme yarışı. Hele de İstanbul'daysanız her türlü imkan elinizin altında. Bu pandemi döneminde zaten insanlar çok yüzemedi. Biz de yeni başladık. Daha dün mesaj geldi. Lisansı olanlara yüzme havuzları tekrar açıldı diye. Yani yüzme lisansı çıkarmak çok zor bir şey değil. Yani bir gününüzü heba edip yüzme lisansınızı çıkartabilirsiniz. Ondan sonra gelip burada her gün yüzebilirsiniz. Şimdi geçiyoruz havuza. Evet gençler. Havuza geldik ve kimse yok. Evet millet, Ramazan'dan yeni çıktık. Zaten Ramazan boyu yüzemiyorduk. Ramazan boyu yüzemediğimiz için biraz hantallaştık. Biliyorsunuz önümüzde AQUAMASTERS var. Yani pek bitirebileceğimi düşünemedim ama gene de iki kilometre, iki K'lık olanla kaydoldum. Belki bitiririm bir, bir ihtimal diye. Yani sonuçta antrenman yapamadık Ramazan boyu. Yani Ramazan'dan çıktıktan sonra gene bir Haziran'a kadar kapalı dediler. AQUAMASTERS yirmi sekiz Mayıs'ta. İstanbul'a geldiğim, geldiğim gibi mesaj geldi. Dedi ki yüzme lisansı olanlara seanslarımız tekrar açılmıştır diye. O kadar mutlu oldum, o kadar mutlu oldum. Hiç vakit kaybetmeden geldim. Yani ama şu an hiç kimse yok, tek kişiyim. Bizim diğer arkadaşlar, onlar muhtemelen denizdeler. Sabah sekiz buçukta falan gidiyorlar gene. Tabii su soğuk olduğu için bana pek hitap etmiyor. Her ne kadar üstümüzde wetsuit olsa da. Ama bakacağım. Yani bugün yarın denize de gidebilirim. Şimdi havuza geçelim. Selamünaleyküm hocam. Kimse yok. Ortada mı yüzeyim? Dert, ha tamam. Tamam. Eşyaları koyayım, geliyorum. Evet gençler. Havuzdan çıktık. Uzun süre yüzmediğimiz için kısa bir antrenman yapalım dedik. Paletleri düşürdüm. El palet. Yani uzun süre yüzmediğimiz için sonra Ramazan girdi araya. Ramazan'da hiç yüzemedik zaten. Kısa bir antrenman yapalım dedim. iki yüz serbest, yüz sağ kol, yüz sol kol. Ondan sonra elli ters dolphin. Sonra yüz sprint, yüz de soğuma. Yani çok da bir şey yüzmedik. Kısa bir antrenman yapalım dedik. Açıkçası bacaklarım ağrıdı yani. Kollarım da ağrıyor şu an. Çok fazla zorlamanın da bir anlamı yok. Hadi görüşürüz.